Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz yağ çekmeyen çıtır çıtır harika bir sigara böreği tarifim var. Fakat sigara böreğini hazır yufka ile değil el açması olarak hazırlayacağız. Yapımı oldukça basit ve kolay. Buyurun hemen tarife geçelim. Hamurumuzu yoğurmakla işe başlıyoruz. Bunun için bir adet yumurtaya ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 1,5 su bardağı suya ihtiyacımız var. Ilık olması önemli değil. Doğrudan çeşme suyunu kullanabilirsiniz. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Damak tadınıza göre tuzu da ayarlayabilirsiniz. Ortalama 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz içerisine. Kabın içerisine toplamış olduğum malzemeleri çatal yardımıyla homojen bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde un ilave ediyoruz. Böreklik un kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. Ortalama 4 su bardağı 4,5 su bardağı arasında un alıyor. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha un serpiyorum. Hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerinde de tamamen eli bırakana kadar yavaş yavaş un ilave ederekten kulak memesi kıvamında güzel bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Yani un serpmediğimiz durumda da tezgahın üzerine yapışmaması gerekiyor hamurumuzun. Çok sert bir hamur da değil, çok yumuşak bir hamur da değil. Sert yaparsanız açma işlemini biraz zorlanabilirsiniz. Uzunca silindir haline getiriyorum hamurumu. Ardından parçalara ayırıyoruz. Toplamda 7 parçaya ayırdım ben. Bezelerinizi büyük tutabilirsiniz ya da küçük tutabilirsiniz. Ben tezgahın üzerinde açacağım için 7 bezeye ayırdım. Ayırmış olduğumuz parçaları pürüzsüz bezeler haline getiriyoruz. Yapımı oldukça basit ve kolay. Hazır yufkalardaki gibi yapıldığında uzama yapmıyor kesinlikle. Çıtır çıtır harika bir sigara böreği oluyor. Hazırlamış olduğumuz bezeleri üzerine bir kapak kapataraktan 10 dakika 15 dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra açma işlemi çok daha kolay oluyor. Mutlaka en az 10 dakika dinlendirmeye özen gösterin. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Un kullanmakta çekinmeyin. Fazla gelen unu sirkeleyebilirsiniz. Altına üstüne un serperekten bezeleri açmaya geçiyoruz. Özellikle yufka açmayı bilmeyenler için ilk etapta merdane ile büyütmelerini tavsiye ederim. Ben de profesyonel yufka açabilen bir insan değilim. O yüzden ilk etapta merdane ile büyütüyorum. Ardından oklava kullanıyorum.
Hazır yufkayla yapılan sigara börekleri maalesef güzel olmuyor. Lastik gibi uzuyor. Biraz da bekledikten sonra tadı kaçıyor. El açmasını mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İlk etapta merdane ile büyütüyorum. Ardından oklavadan yardım alıyorum. İnceltebildiğiniz kadar yufkanızı inceltmeye özen gösterin. Ne kadar inceltirseniz böreğiniz o kadar güzel olacaktır. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yaptığım tariflerin hepsini birçok kez denedikten sonra videosunu çekip kanala yüklüyorum. Eşit parçalara ayırıyoruz hamurumuzu. Ben peynirli harçlı hazırladım. Dilerseniz patatesli de yapabilirsiniz. Patatesli kaşarlı da hazırlayabilirsiniz. Patatesli peynirli de yapabilirsiniz. Bu şekilde sarıyoruz böreklerimizi. Çok da gevşek sarmamaya özen gösterin. Bolca hazırlayıp derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğiniz ya da streç film serdiğiniz bir tepsinin içerisine dondurup poşetledikten sonra uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Pişirmeden önce mutlaka derin dondurucudan çıkartın. Bir yarım saat kadar dışarıda beklesin yalnız. Onu da denedim. Çıtır çıtır harika bir şekilde pişiyor derin dondurucudan da çıktıktan sonra. Bütün böreklerim hazır. Bunlar da bir iki bezem daha kalmıştı. Kahvaltı için hazırladığımdan ilk etapta pişirmek istedim. Pişirme aşamasını da sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuda uzun bir süre muhafaza edebilirsiniz. Fakat ayırırken, dondururken ayrı ayrı dondurmaya özen gösterin. Kızgın yağın içerisine atıyoruz. Böreklerimizi pişiriyoruz. Hazır yufkalardaki gibi kesinlikle yağ çekmiyor. Fakat yağınızın mutlaka iyice kızmış olmasına özen gösterin. Alt üstü güzel bir şekilde kızarana kadar böreklerimizi pişirelim. İçi hamur kalmıyor kesinlikle. Aklınızda soru işareti kalmasın. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kahvaltılar için, gün sofraları için, çocukların özellikle beslenmeleri için çok ideal bir tarif. Alt üstü çıtır çıtır kızardıktan sonra alabilirsiniz. Ya havlu kağıt sermiş olduğum tabağın içerisine alıyorum ben. Gördüğünüz gibi altın sarısı çıtır çıtır harika börekler oluyor. Dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi kesinlikle hamur kalmıyor. Çıtır çıtır böreklerimiz hazır. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olmuş olursanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.